Merhaba.
Merhaba. Şimdi sinemaya geldik. Filmi ben seçtim bu hafta. Filmin adı Benden Ne Olur. Kadrosu çok iyi ve hepsi arkadaş olduğu için çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Ta pandemiden önce zaten film duyuldu.
Hı hı.
Kitaptı, belki biliyorsunuzdur. Kitabını da okumuşsunuzdur. Sonra çekmeye karar vermişler filmi. Sinema ile ilgili ayrıntıları da Damla versin.
Şimdi Cevahir A V M'ye geldik. Ee, geçen sefer de ona gelmiştik. Öğrenci yirmi sekiz lira. Salonları gayet büyük, gayet yeterli, güzel. Ses kalitesi de gayet güzel. Şimdi film için bir şey diyemeyeceğim ama önceden çekildiği için Ela'nın da söylediği gibi. Ee, film hakkında detayları daha sonra yorumlayacağız. Umarım güzel olur. Ben çok heyecanlıyım yani, seviyorum.
O zaman filmden sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, filmden geldik şimdi. E, yorum yapacağız. Damla puan verecek. Bakalım e, ne puan verecek. Ondan önce ben biraz filmden bahsetmek istiyorum kısaca. E, filmin adı Benden Ne Olur? Zaten bir genç kızın e, kendini arayışını anlatıyor. Hayattaki amacını arıyor. İşte kendini tanımaya çalışıyor. Biraz şımarık bir kız. E, ve klasik bir romantik komedi. Ama e, tek esprisi, yani bir farklılığı var. Kızın bir hayali arkadaşı var. O işe eğlence katıyor bence. Onları normal filmlerden ayıran bu yani. Film bu sene yani altı Ocak'ta girdi vizyona. Ama filmin yani geçmişi var. <laughs> Daha pandemiden önce e, hazırlanan bir film. Zaten bir kitaptan uyarlanma. E, Aslı Kızmaz'ın yazdığı bir kitap. E, kendisi zaten Enis Arıkan'ın arkadaşı, belki biliyorsunuzdur. Kitapta kızın hayali arkadaşı Emel Sayın. Ama e, pandemide çekimlere başlandığı için e, Emel Sayın gelmek istemiyor haliyle, yaşı da ilerlediği için. O yüzden diyorlar ki kim olabilir? Neden Enis olmasın diyorlar ve Enis Arıkan en son kadroya dahil oluyor ama ya zaten tüm kadro çok bilindik. Türkiye'de televizyon ya da film izliyorsanız tanımamanız imkansız yani. Bir kere başrolde Hazal Kaya ile Onur Tuna var. İkisini de bildiğinizi düşünüyorum. Sonra Enis Arıkan zaten hayali arkadaşı ve filme gerçekten renk katmıştı bence. Nur Fettahoğlu vardı. Yine ablası rolündeydi kızın. Başka kim vardı Damla? Ee, Selin Şekerci var. Sonra Cem Belevi oynuyor ve Cem Belevi sırf film için bir beste yapıyor. Hatta yani kitapta bir beste varmış ama onu beğenmemişler ve ben yaparım demiş Cem Belevi.
Hı hı.
Yeniden yapmış ki bence çok güzel olmuştu.
Gayet güzel, evet.
Bayağı eğlenceliydi. Zaten hepsi arkadaş ve eğlenmek için film çekmişler yani. O da gayet güzel ekrana yansıyor. Şimdi Damla'ya bırakıyorum. Yorum yapsın ve puanımızı verelim.
Bence normal bir romantik komedi yani. Eğer izlediyseniz gayet normal. Hazal Kaya ve Enis yani ikisi filmi alıp götürmüş bence. Diğerleri çok beni açıkçası etkilemiyor. Pek umurumda da değil <laughs> diğerleri diyormuşum. O ikisini izledim. İkisi zaten çok yakın arkadaş normal hayatta da. Filmin ana konusu okey. Gayet güzel. Hani kızın kendini bulması. Ama sonunda ve kıza yapılan bazı şeyler var. Spoiler vermek istemiyorum. Kıza bazı şeyler yapılıyor ve ona rağmen sonu çok saçma bitti bence. Sonunu sevmedim sadece. Görsel kalite gayet güzeldi. Sadece ilk sahnede Her şey çok bulanıktı. Geçişler, her şey çok bulanıktı. Hiç sevmedim yani, böyle evde döndürüyorlar. Ben çeksem daha güzel çekerim. Daha net çekerdim gerçekten ama.
Ama bilerek yapmışlar gibi geldi.
Bilmiyorum ama yani bulanıktı. Ben hiç şey yapmadım, dedim acaba devamı da mı böyle? Korktum bir an ama yok, hayır. Müzikleri çok güzeldi. Fakat on yaş üstü yazmasına rağmen on yaş üstü değildi. Bazı kötü sahneler vardı. Kötü dediğim yani çocukların kötü örnek alabileceği sahneler vardı. O yüzden çocuklarla gitmeyi pek şey yapmıyorum. Hani en azından on yaşında değil yani. Bir on beş yaşın üstü gidilmeli diye düşünüyorum. Ve yani örnek de almasınlar oradaki insanları. Mümkünse. Çünkü oradaki insanlar hayali. <laughs> Öyle insanlar yok. Ve öyle yaşamak kötü.
İğrenç.
Aynen kötü. O yüzden çok sevmedim, çok bayılmadım. O yüzden altı veriyorum. Ben sadece Enis Arıkan'la Hazal Kaya'yı çok sevdiğim için, oyunculuğunu da çok sevdiğim için bu puanı veriyorum. Bu şekilde.
Bu sefer itiraz etmeyeceğim. <laughs> Çünkü haklıyım ve iyi bir puan.
Çünkü gayet düzgün bir.
Genç bir insanın hayat tarzı olarak e, aşırı işte alkol, gece ortamları ve bu hani hoşmuş gibi anlatılmış.
Hı hı.
Eğer bunun hani gerçek olmadığını bilecek bir insan değilse gitmemeli bence.
Evet.
Yani etkilenebilecek durumda biri ise. Bir de hani şey filmde mesela bir denge yok. Kız bir yerde iyi oluyor, hayatının geri kalanında berbat. İşte başka bir şey toparlıyor bu sefer. Hayat öyle bir şey değil. Dengeli bir şey yani. Dengeli yürütmek zorundayız en azından. En sonunda bu arada tahmin edeceksiniz ki kendini buluyor hani. Kendine özel bir şeyler buluyor ama o zaman da gidip yine birine bağlanıyor mesela.
Hı hı.
Bu da bana çok şey geldi.
Evet.
Hani ben şey dedim, iyi mesajı da vermişler yani en sonunda hani kendini buluyor, işte güçlü bir şeyler başarıyor falan ama yani en son yine bir, bir şeye bağlamışlar.
Hı hı.
Tahmin edersiniz ki romantik komedi yani bu spoiler olmuyor bence artık.
Aynen.
O zaman bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya tekrar görüşürüz. Ama bizi daha çok görmek istiyorsanız lütfen beğeni ve yorum istiyoruz. Kanala abone olalım.
Öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.